Gençler, ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber gençler Survival'a 3. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Lan. Gençler evet, nerede kalmıştık? Muhtemelen bir önceki bölümde Mineshaft bulmuştuk hatırlarsanız, bilmiyorum. Ondan sonra ben de buradan obsidiyenlerimi falan alayım abi. En son şunları falan bulmuştum ben. 6 tane diamond'ımız var. Lokum çok güzel. Abi bazı planlarım var ama olursa güzel olur. İlk önce 2 diamond'ımız tamamdır. Nasıl yapılıyordu abi o? Bir dakika. Büyü basacağım bugün. Muhtemelen büyü basmayı tahmin ediyorum. Ama bilmiyorum yani. Basarsam güzel olur yani. Basarım. Büyü masası. Bir kitap. Tamam. Güzel abi. Şimdi şunları bir şuradan tam zaten 11 tane varmış. Şunları da verelim. Tamam. Bir tane kömür. Şu kırık taşları falan bir koyalım şuraya. Papatya falan. Aman hep çöpler abi. Tamam, şimdi elmas kazmayı falan koyalım abi bir şuraya. Bugün kamış bulmaya gideceğiz. Ne? Şeker kamışı. Kitap ondan yapılıyordu abi. Şimdi diyeceksin, diyebilirsiniz şimdi. Gittiğin köyde kitaplık yok muydu diye. Yoktu arkadaşlar. Ben video dışında gittim. Yani Mineshaft'tan sonra aklıma benim de geldi. Ama yokmuş. Bulamadım ben yani şahsen. Ben de düzlük alanlara gideceğim bugün. Düzlük alanlarda oluyor genellikle ya da yani suyun yanlarında falan oluyor genellikle. Ama bilmiyorum yani, bulabiliriz belki. Gidiyoruz gençler şöyle. Bulabiliriz belki, bilmiyorum.
Bak, bakla kalmış ya. Evim şurada. Oh, buldum buldum, yes. Çok güzel. Tamam. Abi yeter zaten. Bir tane, bir iki tane kamış. Diğerlerini de ekerim abi. Büyür suyun dışında. Yine lakta kalmış. Neyse. Önemli değil. Alalım şunları. Önemli abi kamış. Şöyle. Şunları da alalım. İlerlerde daha vardır muhtemelen ama bakarız. Abi evimin koordinatlarını ezberledim artık ya. 190'lardaydı bir şeydi. Ne bakayım. Gençler açtım şimdi koordinatları. Gidiyorum evime doğru. Bakın gençler, orada X, Y, Z yazan şey 190'a gidecek. Yani şimdi bana diyebilirsiniz. Sanki ben bilmiyorum mu cahil falan diye. Yani söylemek istedim sadece bilmeyenler için. Abi bir eğer bulsam var ya, bir Nether'a gider gitmez var ya. Şey bulmak istiyorum ya. Kule. XP de kasmam da lazım. Yani XP kasma yöntemi muhtemelen ben ne bileyim kömür kazmak. Kömür kazarak. Niye lakta kaldın? Neyse. <gasps> Bir garip oldum bir köyü görünce. Köye de uğrayayım. Ne yaptın Muhittin abi? Oley! Oley! Ha patates. Hem geçim bir köylülerden sağlıyor. <laughs> Çok iyi. Muhittin abi ne yaptın? Abi. Alalım hepsini, alalım. Ah kömür. XP kazma yöntemi. Buralara çökmüştüm zaten. Adamları yedim bitirdim. Heh, bu arada köye de geldik hem. Bakarsınız bakın. Yok. Hadi seninle takas yapalım. Bir şey vermiyor ki. Doğru düzgün. Bakın. Abi niye lakta kalıyorsun ya? Ha zümrüt. Hadi al bakalım. Şaka yapıyorsun değil mi? Rahip. Gerek yok. Sağ ol.
40, 190'lara gideceğiz daha. Gençler bunu kitap yapmak için deri de lazımdı hatırladığıma göre. Abi lagda kalmasam bir şaşarım ha. Allah Allah. Aa inek tamam. Şuradan hemen bir crafting table. Çok güzel. Hop ça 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 çat. Şuradan hemen bir kılıç yapalım. Nasıl yapalım? Alalım şuradan. Abi acayip laglı kalmış ya. Abi kasmıyor da. Çok lag var. Abi aslında. Neredesin? Al sana bombe. Al sana. Güzel iki tane deri. Ben deriyi çalmamıştım herhalde. Aynen. Gel buraya, kaçma. Eve de yakınım herhalde. 190. Yani yakın. İnek. Abi tahta kılıca baksana, 5 dakikada bitti. Oyuncak gibi abi ya. Bununla inek mi öldürülür? Lan. Heh. Derimi de alırım. Kaçma, nereye gidiyor? Şuraya. Güzel. Ev gözüküyor. Woohoo. Yes. Hemen eve girelim. Hemen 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 hemen. Gençler hemen çıkıyoruz. Hemen hemen hemen. Hızlı. Şuradan nasıl yapılıyordu? Bir dakika, ilk önce şey yapmamız gerek. Şöyle. Hemen kağıt. Şöyle. Nasıldı? Böyle mi? Heh, evet. Tamam. 1, 2, 3. Bir dakika. Şimdi 4, 6, 1, 1, 3 daha.
Daha tamam. Yeter. Şimdi gençler hemen yapıyorum. Çat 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 çat. Çat çat çat. Al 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 al. Tamam. Hemen hemen da ya Diamond'ı unuttum. Tamamdır gençler. Bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Gençler şöyle şöyle verimlilik 1, hayırlı olsun. Neyse gençler, böyle daha çok video için like atmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşürüz.